Evet arkadaşlar, bugün ilk videom değil. Bir video daha çekmiştim de yanlışlıkla kaydı durdurdum. Hadi başlayalım. Hmm. Kardeşim bak, şurada benim evim var. Bu ne? Bu nasıl ev? Bu nasıl ev? Şuna gir ama. Dur. Durun arkadaşlar. Ses geliyor. Camı aç. Cam görünüyor. Tamam. Bak ona. Bu, bu nasıl ev? Ya buraya güzel ev diyorum ya. Dediğin ev yani bu ne? Bak oğlum, silah çekerim. O sırada arkadan öyle birisi gelecek. Oğlum bak, silahla seni böyle tararım ha. Oo! Lan bir evde kalmak için birisini mi öldürüyorum lan? Silah bırakayım şöyle, silah diyorum. Otur otur kardeşim, gel gel gel. Bana ev verir misin? Vermem, bak sana ne veririm? Bunu uç. Hadi uç. Uç. Lan ne oluyor? Lan yanlışlıkla bir şey yaptım. Allah. Allah, yok oldum. Uzaya uçuyorum. Yolum uzay. Hmm. Balon kafalı yeni bir arkadaşımız gelmişti. Lan bu kim? Lan bu kim? Oğlum adam hasta olmuştur, hemen ambulansı söyleyeyim. Hmm, bakın havada birisi vardı. Lan bu araba niye böyle kırık ya? Şu arabanın. Ha. Burada bakın uçan birisi vardı. O kim olabilir? Bak. Dur bir bakayım. Dur bir bakayım.
Bak. Bu ne? Ha, bu ne mi? Ha. Şu. Bu, bu lan tamam mı? Allah'ım bu ne? Ne kadar saçma bir şey. O sırada havada uçan görünce. Ana havada uçuyormuş lan gerçek. Bölüm bitmiştir.